Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler olsun hayatınızda. Her gün kanalımızda totem, totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Hep birlikte güzellikler diliyoruz. Güzelliklerde buluşmayı niyet ediyoruz, öyle değil mi? Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. Ee, spiritüel danışmanlık hizmeti veriyorum. Yaşam koçu olarak hizmet vermekteyim. Ee, ve biyoenerjist olarak hizmet vermekteyim. Eğer benimle görüşmek, hizmet almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşırsanız daha rahat olur. Sizi bilgilendirmiş oluruz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek öngörülerimizi söyleyelim. Güzellikleri dileyelim. Şöyle bir de görebildiğiniz kadar fincanınızın içini görün. Kolektif bir açılımdır. Özel açılımlar daha farklı oluyor arkadaşlar. Ee, sevgili dostlarım, Instagram hesabımı takip edenler arasından üç kişiye çekiliş sözü verdim. Özel açılım hediye vereceğim. Ee, Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkıyor. Orayı da takipte kalınız lütfen. Mutlaka çekilişimizin sonuçlarını cumartesi günü açıklayacağım. Ee, üç kişiye özel açılım hediye vereceğim. Şimdi arkadaşlar burada e, fincanınızın içerisinde kartal görseli çıkmış. Kartal güçtür. Kartallar yüksekten uçar değil mi arkadaşlar? Böyle bir yüksekten olayları kuş bakışı görmek, kroki çizer gibi düşünün. Olaylara bazen dışarıdan geçip dışarıdan bakmak lazım. Daha iyi idrak edebilmek adına, daha iyi sentezleyebilmek, daha güzel, daha rahat çözüme gidebilmek adına. Böyle bir kartal e, bakışı, böyle bir yüksekten baktığınız gibi kartal da devlettir. Devletle olacak işleriniz, e, belki imzanız gerekebilir, belki nüfus kağıdınızla, T C'nizle yapacağınız e, işleriniz olabilir. Bunları anlatıyor bize aslında. Ama ne olursa olsun, ne olursa olsun mutlaka enerjiniz güzel buradaki gücü gösteriyor bize. Ve burada önünüzde bir masa var. Masanın üzerinde de sanki bir kağıt var da birilerine karşı o ezbere, ezbere demeyeyim ama bir kağıda okuyarak hitap ediyorsunuz. Bir şeyleri anlatmak, ifade etmek.
Şimdi anlatıp ifade etmekte sıkıntı yok. Fakat böyle bir egolar, sinirler gerilince diliniz böyle dolaşabilir e, bazen. O yüzden eğer birine bir şey açıklayacaksanız, bir şey anlatacaksanız önceden bir planını yapın arkadaşlar. Ne konuşacağınızı şöyle bir kağıda yazın. Hiç yapamıyorsanız bir kağıda yazın. Kendinizi ifade ederken yanlış ifade ediyorsunuz. Bunu demek istiyorum aslında. Bizim aklımız var, fikrimiz var. Kendimizi ifade edebilecek, e, izah edebilecek olayları gücümüzde var çok şükür. Ama anlaşılamamak böyle bir şey herhalde. İşte burada onu gösteriyor. Bir şey birilerine hitap ediyorsunuz ama e, inşallah dediğinizi, niyetinizi, o güzel duygularınızı görsün. Gözü açılsın da sizi fark etsin, iyi niyetinizi fark etsin. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kolunuzu açmış böyle bekler gibi bekliyorum. Sürpriz bir olayın başınıza gelmesini tabii ki hepimiz istiyoruz, temenni ediyoruz. Güzellikler olsun, dileklerimiz, niyetlerimiz kabul olsun diyoruz tabii ki. İşte burada beni izlerken neye niyet ettiniz? Neye kollarınızı açtınız? Neyi bekliyorsunuz? Belki sevdiğinizi, belki bir iş kapısı, belki eğitiminizle alakalı gelişmeler, borcunuz, derdiniz, mahkemeniz ne varsa bununla alakalı gelişmeleri bekliyor da olabilirsiniz. Herkesin kendine göre bir isteği var tabii ki. İşte burada ne beklerseniz bekleyin, kucaklayacaksınız. Sevgiyle, aşkla, güzellikle bir kucaklaşma var. İnşallah güzel şeyler olsun, bana da yazın arkadaşlar. Mesajlarınızı okuyorum. Nokta dahi mesajınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Lütfen mesaj göndermeyi unutmayın. Ve burada kapınızın önünde sanki böyle yüksekçe bir yer var, veranda gibi. Verandada üç kişi oturmuşsunuz. Öyle bir konu konuşuluyor ki konu dönüp dolaşıp size geliyor. Konu başka, muhataplar başka, olay sizin başınıza patlamasın. Yani iyi niyetinizi suistimal ettirmeyin kimselere. O yüzden burada böyle güzel güzel sohbet ederken konunun size gelmesi sizi irite edebilir, sizi sinir edebilir. Şimdi e, kendi özel yaşamınızla alakalı her şeyi her yerde herkese anlatmayın. Her zaman söylüyoruz bunu. E, büyüklerimiz de bize bunu söylerdi zaten. Böyle bir durum. Her şeyi anlatmayın. Her doğru her yerde söylenmez. Ve özellikle adınızda E harfi, Ezine'nin E'si, Ezine'ye de gittim arkadaşlar. Güzel yerdir orada, küçük bir yerdir. Ee, Ezine'nin E'si, Malatya'nın M'si, Kastamonu'nun K'sı, Rize'nin R'si ve Manisa'nın M'si ve burada bir de Lüleburgaz'ın L'si arkadaşlar. Eğer bu harfler var ise soyadınızda veyahut da adınızda bir tanesi olsa bile yeterli. Ee, burada hani kucağımda bir şeyi taşıyorum, yoruldum, kenara koyarsam elimden kaçacak diye bir korkunuz var. Size ait olan bir şeyleri nereye koyduğunuza, kime emanet ettiğinize lütfen dikkat edin. Size ait bir şeyler, önemli olan da duygularınızdır bence. Duygularınızı bile kime veriyorsunuz? Dikkat edin bakalım. Değer mi? O kıymeti görür müsünüz? Karşılığını alır mısınız? Bu sevginin, bu saygının, bu iletişimin, bu belki de duygularınızı verdiniz, karşılığını almakta sıkıntı yaşıyorsunuz. İşte burada kucağınızdaki bir şeyi yere koymak istiyorsunuz, yoruldum. Tamam, koymak istiyorum ama korkularım da var. Ya alır kaçarlarsa? Birilerine karşı bazı şüpheleriniz var. Birine karşı ya da birilerine karşı. Dikkatinizi çekerim. Birine karşı ya da birilerine karşı. Böyle bir şüpheleriniz var. Eğer güvenmediğiniz şu kadar, zerre-i miskal kadar bile şüpheniz varsa lütfen şöyle bir detaylıca hayatınızı tekrar gözden geçirin. Net kararlarla yola çıkın. Böyle ikide bir de şüphelerle e, ya da acımasız eleştirilerle yola devam etmeyin. Belki bir ortaklık kuracaksınız, belki bir iş kuracaksınız, belki bir işe gireceksiniz, belki yatırımlar yapacaksınız. Birilerine güvenmek zorundayız biz yaşamda. Öyle değil mi? Herkes de tukaka falan değil yani. Herkes kötü değil bu dünyada. Bazen de güvenmek lazım. Bu anlamda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Roma rakamlarıyla üç sayısı yazılı burada. üç rakamının çıkmış olması detaylarda boğulma diyor. Tabii ki öngörümüz olacak. Olabilitesi e, yüksek e, olaylara e, hedef belirleyeceğiz. Olabilitesi yüksek hayaller kuracağız. Onda hemfikiriz. Üçlü bir vakit gösteriyor. İnşallah güzel şeyler olur. Ve burada bir de e, ısı yazısı yazılı arkadaşlar. Hararet yükselebilir. Yaşamınızla alakalı böyle bir e, korkular, endişeler, böyle bu ara bir mevsimsel geçiş var tabii ki. Depresif hareketler, depresyon, ruhsal e, sıkıntılar, obsesif bozukluklar, anksiyete bozuklukları, panik atak gibi bu tür rahatsızlıklarınız varsa bir uzmandan destek alınabilir rahatlamak adına. Çünkü mevsimsel bir geçiş var burada. Böyle bir şeyleri aralamaya çalışıyorsunuz. Böyle bir elinizle ayıklamaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir çekilin bakalım önümden. Ben kendi yolumu kendim açabiliyorum.
Belki aldığınız eğitimler, belki yaşamda alaylısınız, bir şeyleri öğrendiniz, ustalaştınız. Ee, belki de ailenizin desteği, aileden aldığınız güç, belki eşinizden, belki evlatlarınızdan aldığınız güç sayesinde bir şeyleri ayıklamayı, sorunsalı çözmeyi öğreneceksiniz. Bu ara sorunlarımızı çözdüğümüz bir döneme, aya giriyoruz. İnşallah bir şeyler bitecek, rahatlayacağız biz de. Nefes alacağız yani Allah'ın izniyle. Her gün böyle stresli geçmeyecek yaşamda. Önemli olan kaygıları geride e, bırakmaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir de, şöyle bir de bakalım tabağımız ne söyleyecek? Tabağımız ne söyleyecek? Evet. Şimdi arkanıza dönmeden arkanızdakilere el sallıyorsunuz. Tamam geldi geçti der gibi. Aman geldi geçti bitti. Size elveda, bay bay der gibi. Böyle bir tepkiniz var arkadaşlar. Hani gidiyorum, arkama dönüp bakmıyorum bile. Arkadan böyle bir el sallıyorum, görün beni. Gidiyorum der gibi. Bir şeyleri hallettim, bir şeyleri düzene koydum der gibi. İnşallah hayatınızda güzel şeyler olsun ki e, kıymetiniz bilinsin, değeriniz anlaşılsın. Böyle ortamlarda olun. Rabbimden bunu isteriz tabii ki. Ve burada sanki Çin aslanı gibi böyle tüylü tüylü köpek cinsi vardır ya arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum. Çok sevimli oluyorlar. Ee, burada bir Çin aslanı gibi bir köpek var burada. Şimdi köpek dosttur. Hayatınıza girecek bir dost, dışarıdan çünkü tabakta çıktığı için söylüyorum. Hayatınıza girecek bir dostun faydasını, yararını görürsünüz. Şimdi gerçek dostluklara önem veriyorsunuz. Belki dostunuzla aranız açıldı, böyle bir kırgınlık, bir şeyler yaşandı. Bunlar gelip geçici şeyler olur dostlar arasında. Ee, ve burada bir dost, hayatınıza yeni bir dost girecek. Onu gösteriyor bize. Ee, ve burada bir de arkadaşlar, hani e, her zaman söylüyoruz ya, kavuşuruz, e, severiz, seviliriz de şu aradaki kara kediler olmasa deriz ya. Hani mecazi anlamda söylüyorum. Ee, yani bizim de kedimiz var. Adı da e, Maya. E, hatta e, evime döndüğüm zaman onunla birlikte de bir çekim yapacağım. Ee, daha yavru o, küçücük. Ee, şöyle söyleyeceğim. Burada bir kedi var. İki kişinin arasına uzanmış kalmış. Aranıza böyle bir E, stres girmiş olabilir ilişkinizle, e, ilişkiden bahsediyorum. Karı koca ilişkisi, partnerinizle olan ilişkinizde böyle bir süre vermek, bir es vermek, bir mola vermek, bir ara vermek gibi düşünün. Kara kediler girmiş olabilir, arayı bozmuş olabilirler ama takılmıyorsunuz. Çünkü e, şunu söyleyeyim, yine kavuşum var, yine kavuşum var. Bu kara kediler istediklerine ulaşamayacaklar. Bunu söylemek istiyorum. Ee, negatif anlamda negatifliği de alır tabii ki. Kediler çok çok iyidir. Evde kedi olması çok e, güzel bir şey bakabilene tabii ki. E, ben bakamıyorum, ilgilenemiyorum ama oğlum ilgileniyor. Can ilgileniyor bu konuyla alakalı. Çok sever hayvanları. E, şöyle bir kartlarımızla bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Bakalım kartlarımız bugünün niyetiyle bana ne söyleyecek? Ben size ne anlatacağım arkadaşlar? Her gün tazecik videolarımız var. Biriktirme bir video değildir kesinlikle, biliyorsunuz arkadaşlar. Beni tanıyan tanıyor zaten. Ve burada şunu söylemek isterim. Hani e, ben mutluluk için, huzur için çok şeyi sineye çektim diyorsunuz. Çok çalıştım, emek verdim. Herkesin kendine göre bir e, emek verdiği alan oluyor. Şimdi herkes de ev hanımı olmak ya da herkes de prof olmak zorunda değil. Hepimiz bir yerlerde bir, bir şekilde emek verdik. Nasibimi çok kaçırdığım zamanlar da oldu. Hep birilerinin tekelindeydim. Hegemonyasındaydım. Birileri benim nasibimi, kısmetimi bağladı, sıkıntılar yaşattı. Fakat ben içimdeki o gülleri açtırmayı hiç unutmadım. O gülleri soldurmadım. Para bekledim, para kazandım, para kaybettim. Olabilir, hepimiz kaybettik, hepimiz e, borçmuş, dertmiş, icraymış, her şeyi gördük arkadaşlar. Görmediğimiz şey kalmadı. Ama önemli olan birlik, beraberlik içerisinde bir şeyleri düzene koymaktır. Hep beraber totem oluşturuyoruz. Her gün dileklerimizi, dualarımızı, niyetlerimizi gönderiyoruz Rabbime. Sadece fal baktığımı düşünmüyorum ben. Her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar. Psikoterapi tadında bir açılım yapıyorum biliyorsunuz. Ve burada birlik ve beraberliğin olduğu, o mutluluk, o duyguların hoşça yaşandığı güzel bir dünyanız olsun. Bekarlarımız evlensin inşallah. Belki birinci bahar, belki ikinci, belki üçüncü bahar. Rabbim herkesi mutlu eylesin. Ee, burada bunu gösteriyor arkadaşlar. Mutluluk ve huzur.
Bir şeylerin kutlamasını yapabilirsiniz. Doğum gibi, atama gibi, e, nasıl diyeyim, tayin gibi bir sınavın sonucunu alırsınız. Belki ehliyet sınavına gireceksiniz. E, belki de mesleki bir sınav var önünüzde, mülakatlar var. Bu tür şeyler yaşanabilir. Ama neye emek veriyorsanız bunun bir kutlamasını yaparsınız, başarıyla, layıkıyla tamamlarsınız. Pembe bir elbiseyle raks etmeniz, dans etmeniz e, hayatın akışında kalmayı gösterir bize. Ben kendimi bıraktım hayatın tınısına. O güzel, hoş gelen sözlere kendimi emanet ediyorum diyerek güzel cümleler kurarak pembe bir elbiseyle birlikte dans ediyorsunuz. Hayatın akışında kalmak işte böyle bir şey arkadaşlar. Ve burada öyle e, badireler atlattım ki ben çukura tam düşecekken kendimi kurtardım. Borç batağına düşecekken kendimi kurtardım. Kötü insanların eline düşecekken kendimi kurtardım da diyebilirsiniz. Önemli olan sizin kararlı duruşunuz. Bizim duruşumuz önemli arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Evet. Şimdi e, finansal konularda beklediğiniz paraların gelmemesi sizde bir karamsarlık, böyle bir negatif enerjiler oluşturuyor. Çünkü yaramı saramıyorum diyorsunuz. Hani bir problem var. Bu yarayı sarabilmem için, iyileşebilmem için bir şeylerin gelişmesi lazım, olması lazım yani. Neden oluşmuyor, neden olmuyor diye onun sıkıntısını yapıyorsunuz. Ve burada şunu söylemek isterim. Ee, yaşamınızla alakalı bir dengede durabilmek sizin elinizde. Ne diyoruz her zaman? Söylemlerimiz, alacağımız kararlar, yanımıza alacağımız arkadaşlar. Bunlar çok çok önemli şeyler, faktörler tabii ki. Ama yıldız e, yağmuru var tepenizde. Şansın sizden yana olacağını gösteriyor bize e, sevgili dostlarım. Ve burada duaların kabulü gibi, Elif gibi dimdik e, ortada, nasıl diyeyim, dimdik böyle bir duruş sergilemek, hayatınızda o kurumuş olmaz dediğiniz duygularınızın tekrardan yeşermesi çok çok önemli. Birdenbire gelecek e, bazı gelişmeler hayatınızda mutluluğa doğru götürür sizleri diye düşünüyorum. Ve burada bir eril enerji var arkadaşlar. Eril enerjinin işleriyle alakalı bazı kaygıları var bence. Eşiniz mi, oğlunuz mu, sevdiğiniz mi bilemiyorum, erkek kardeşiniz mi? Böyle bir çok düşünceli, e, ne yapacağımı bilemiyorum, bu işin içinden nasıl sıyrılırım, nasıl kurtulurum, başarabilir miyim, kotarabilir miyim gibi düşünceleri var. Merak etmesin, çok fazla kaygılanmasın. Çünkü e, özellikle şöyle söylemek istiyorum. E, Eylül'ün yirmi birinden sonra e, şans elde etmekten bahsediyor aslında. Hani yaşam çiçeğine tutunmak, yaşama tutunmak, lotus çiçeği çıkmış çünkü burada. Şans elde etmek, dünyasını değiştirmek, fikir olarak değiştirmek, e, işiyle alakalı önemli gelişmelerin yaşanması, bunları yaşayacak e, inşallah. Evet, e, eril enerji. Ve burada şöyle söyleyeceğim arkadaşlar, hani birileriyle küslük, dargınlık yaşıyorsanız bu hayatınızda bir blokaj oluşturabilir. Özellikle anneyle babayla olan ilişkilerinizde kırgınlık, dargınlık varsa lütfen bu konuyu da çözmeye çalışın derim. Hayatınızda bir blokaj oluşturur. Ee, para akışının yavaşlamasını e, gösterir bize. İnşallah gülen bir yüzünüzün olması da hayata tutunacağım ve tepenizde bir tacın olması da sorumluluklar alacağınızı mesleki anlamda, kariyer anlamında güzel gelişmeleri anlatır bize. Ben o kadar yara aldım ki artık hani insanlara nasıl davranacağımı bilemiyorum. İyi mi, tar- iyi tarafından mı bakayım, kötü tarafından mı bakayım, eleştiri mi yapayım, yorum mu katayım derken hayat geçiyor arkadaşlar, ömür geçiyor. Bırakalım şimdi biz bunları. Biz güzelliklere doğru yönümüzü dönmeyi bilenlerdeniz. Yorulduk mu? Yorulduk belki. Belki ilişki yordu sizi. Belki eğitimler yordu. Belki de e, evlatlar yordu. Yordu. Ama önemli olan burada güneşe doğru bakabilmektir. Bakın ne güzel bir kart. Ben bu kartı görünce zaten hemen Tekirdağ gelir aklıma nedense. Ay çiçekleri, güne bakanlar burada böyle bir güzelce çıkmış. O güneşin ısısı, ışıtması, ısıtması inşallah sizin hayatınızda güzellikleri yaşatsın bakalım. Bana da yazarsınız. Mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Ee, Rabbim güzellikler yaşatsın. Şöyle bir de pozitif enerji kartlarımızla bakalım. Evet. Hayatı dinle diyor. Çevremdeki dünyayı dikkatle izliyorum. İşaretler ve semboller beni başarıya yönlendiriyor. Dinliyorum ve sonsuzluğa giden yolu keşfediyorum. Önemli olan biz yolu bir keşfedelim bakalım nereye gidiyor bu yol? Kuzeye mi, güneye mi, bataklığa mı, güzelliğe mi, ormana mı gidiyor? Belgrad ormanlarına mı gidiyor? Nereye gidiyor bu yol? Bir yolumuzu tercih edelim. Yolumuzu belirleyelim. Güzergah belli değil. Hayaller var.
Kalple ağız bir olmalı. İnşallah hayatınıza güzellikler gelsin. Hayatı dinlemeyi de unutmayın bakalım. Bazen mola vermek lazım. Bir es vermek lazım bazı şeyleri görebilmek adına. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Instagram hesabım falımda ne var Sevim. Küçük harflerle bitişik yazıyorsunuz. Siyah bir logo çıkacak. Orayı takipte kalınız. üç kişiye özel açılım hediye vereceğim. Açıklayacağım cumartesi günü e, sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.